Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Yine bir nitelikli incelemede baş başayız. Göz göze diz dizdeyiz, affedersiniz. Bu videoda Ceg gerçekleşebilir ve Chef Bi Senin Yüzünden şarkılar üzerine konuşacağım. Chef B'yi ben Black VVS şarkısıyla tanımış ve bayağı sevmiştim. Bakalım yani bu ikisini merak ediyorum. Ceg de uzun zamandır, uzun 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 zamandır şarkı yüklemiyordu biliyorsunuz. Albümden sonra kayboldu reis ama şimdi tekrar karşımızda. Onu da o yüzden ayrıca merak ediyorum. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve yanınızda arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Desteğini göstermeniz benim için önemli. Biliyorsunuz artık bir işim var. İşten arta kalan zamanımı buraya ayırıyorum. O yüzden desteğiniz beni daha çok motive edecektir. Hiç vakit kaybetmeden Ceg'le başlayalım. Bakalım ne gelecek? Yani drill sound'u gibi mi acaba dedim, bilemedim. Bakalım hemen kim ne yapmış arkadaşlar. Prose by Sancordona. Düzenleme Devia Sand, Mix Mastering Gökhan Güler, müzik video Ömer Çelik demiş. Bakalım nasıl olacak, yani gerçekleşebilir. Acaba yeşillendir bana onu hatırlattı. Öyle bir şey bileceğim ama tabii ki bambaşka muhabbetlerde.
İlk konserimde büyük hevesle çağırdım herkesi. Lakin kimse yoktu, şarkı boşuna çaldı, ben rezil olmuştum.
Dedim ki belki değişir. Gittim denedim her işi. Kafe, bar, otel, pub ve çağrı merkezi. Bak şimdi
Nereye geldi konu? Cidden denedim her bir boku. Her gün annem derdi oku. Anne bana ne verdi oku. Defalarca pratik yaptım lakin önümde trafik vardı. Yoktu lanet bir yaya geçidi ve yaya geçirip gerdim oku.
Güzel, gayet kıyak. Yani Ceg'de arkadaşlar biliyorsunuz kendini anlatma durumu var. Kendisini anlatmayı seviyor Ceg. Yan çizmeden anlatmayı seviyor. Bu şarkıda da onu görüyoruz. Tabi bir yandan gırgırına da şuyuna da buyuna da devam ediyor. Burada sözlerde göremesek bile klipte görebiliyoruz bunu. Nasıl hala kendi dalgasında olduğunu gösteriyor. Kıyak, ben daha şimdiden sevdim. Müzik de ayrıca ilgimi çekti açıkçası. Sözlere de bakarız arkadaşlar. Bu arada sözlere bakmaya devam edeceğim. Oylamada aynı fikirde olduğumuz, hala hemfikir olduğumuz bence anlaşılmıştır. Bu kanalı takip etmelerinin sebebi, insanların bu kanala abone olmasının sebebi benim sözlerin üzerinde durmam arkadaşlar. Zaten çok böyle üzerinde durmaya gerek olmayan sözleri böyle okumuyorum, baştan sona geçiyorum. Yani okuduklarımı da hesaba katarsak çok bir şey değil. 1 dakika 2 dakika falan bile etmiyordur. Sözlerin üzerinde durmak için okumak şart arkadaşlar. Devam edelim.
Gerginim moruk, kendini koru. Yok edeceğim bir çerkim olursan ol. Burama geldim moruk. Taklit ettim her ikonu ama başardım kendim olup.
Börek başımı döndürdün. Asiktir sanırım vertigo. Keşke yolumu daha da hızlı kat edebilsem. Bunu hak ettim keşke.
Daha çok hak edebilsem. Anlamazlar çalış kan bir talebe değilsen. Üzgünüm anne, olamadığım bir doktor, avukat, akademisyen. Batsın para ve sistem, yansın kaleme hisler.
Sikiyim ne olmuş hakkım olanı talep ettiysem. Ben
Güzel, gayet güzel ya. Görüntülerin de böyle Ceg'in takıldığı ortamlardan alınması ayrıca bir bomba olmuş bence. Hemen sözlere bakalım. İlk konserimde büyük bir hevesle çağırdım herkesi. Lakin kimse yoktu. Şarkı boşuna çaldı. Ben rezil olmuştum. Dedim ki belki değişir, belki gittim denedim her işi. Kafe, bar, otel, pub ve çağrı merkezi. Bak şimdi nereye geldi konu. Cidden denedim her bir boku. Bu mevzu şöyle bir şey. Ben de mesela şiire ilk başladığım zamanlar bir süre sonra dergilere göndermeye başlamıştım yazdığım şiirleri ve sürekli red geliyordu dergilerden. Çünkü ya küfür var diye içinde ya da alışılmışın dışında diye editörler şiiri beğense de bizim dergimize uygun değil diyorlardı ya da cevap bile vermiyordu. Hani ben de bir süre sonra lan acaba ben şiir yazmakla hata mı ediyorum, öykü mü yazsam diye düşüneceğim bir sırada yayın evi tarafından, yani 160. kilometre tarafından dosyamın kabul edildiğini öğrendim ve böylece şiire devam ettim. Hayatta yaşadığımız bazı şeyler yani çok çok uzun süre bizim için heves kırıcı olabiliyor. Bunu bir şekilde atlatmak gerekiyor, motive olmak gerekiyor. Yani Ceg'de de aynı durum söz konusuymuş. O da ilk konserinden sonra morali bozulmuş falan filan ama şimdi geldiği noktaya bak. O yüzden kafayı böyle yaptığın işi ne kadar iyi yapabilirsin, daha ne kadar iyi yapabilirsin buna yorarak işine bakmak her zaman en iyisi. Her gün annem derdi oku, anne bana ne verdi okul? Defalarca pratik yaptım lakin önümde trafik vardı. Yoktu lanet bir yaya geçidi ve yaya geçirip gerdim oku. Kıyak sözler çok kıyak. Gerginim moruk, kendini koru. Yok edeceğim bitch. Her kim olursan ol, burama geldi moruk. Güzel. Yani Ceg aslında her türlü kendisini bir şekilde o kabul edilmiş insanların karşısında gören birisi. İşte gerek statüsüyle, gerek ünvanıyla, namıyla, sanıyla neyse bir yer edinmiş insanın, toplumda bir yer edinmiş insanın karşısında görüyor Ceg. Zaten bu yüzden işte üzgünüm anne olamadım bir doktor, avukat, akademisyen, batsın para ve sistem diyor. Bunun için diyor Ceg. Ne diyor? Taklit ettim her ikonu ama başardım kendim olup. Evet, eninde sonunda bir şekilde taklit de ediyorsanız bir şeyleri kendi sesinizi buluyorsunuz arkadaşlar. Ceg de bunu söylüyor. Bu arada şöyle bir not düşmüş, buraya onu da okuyayım. Ceg kariyerinin ilk başlarında Jagged personası ile Türkiye'de fazla benzeri olmayan sertlikte işler çıkarmıştı. Ama o zamanlardaki çoğu şarkısı aslında yabancı rapçilerden topladığı farklı farklı elementlerle oluşuyordu. Mesela Ceg'in alter egosu Karın Deşen Ceg, Eminem'in ünlü alter egosu Slim Shady ve Tyler, The Creator'ın bir alter egosu olan Wolf Haley'in birleşimidir diye not düşürmüş. Velhasıl bir şekilde nasıl özgün olduğundan bahsediyor burada Ceg. Şöhret başımı döndürdü. Bir sanırım bu vertigo. Şöhret başımı döndürdü. Dönmeden de öte bir şey bu aslında, onu diyor. Keşke yolumu daha da hızlı kat edebilsem, bunu hak ettim. Anlamazlar, çalışkan bir talebe değilsen. Üzgünüm anne olamadım bir doktor, avukat, akademisyen, batsın para ve sistem. Yansır kaleme hisler. Ne olmuş? Hakkım olanı talep ettiysem. Benden sana ne? Sizler kanepenizden bir dizi izler gibi hayatımı yargılıyorsunuz. Çok sıkıldım lan hepinizden. İnsanları yargılamaya bayılırız arkadaşlar. Herkes bayılır. Özellikle bu coğrafyadaki herkes bayılır. Ne kadar aslında saçma bir şey insanları yargılamak. Sen önce kendine bakacaksın yani.
Sana ne sizler kanepenizden bir dizi izler gibi hayatımı yargılıyorsunuz. Çok sıkıldım lan hepinizden. Dilediğin şeye dikkat et çünkü gerçekleşebilir.
Gerçekleşebilir. Gerçekleşebilir. Gülümsüyorum her gün lakin gerçekleşebilir. Gerçekleşebilir.
Gerçek neşe değil. Dilediğin şeye dikkat et çünkü gerçekleşebilir. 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 Gülümsüyorum her gün lakin gerçek neşe değil. Gerçek neşe değil. Gerçek neşe değil. Artık daha sık malzeme.
Zımba gibi olmuş şarkıya. Gerçekten zımba gibi olmuş. Ben bayağı sevdim. Birazcık böyle Ezhel'in ne istediğini iyi bil lafını hatırlattı bana. Burada gerçekleşebilir dediği de o istenen şeyler işte. Güzel nakarat da bayağı yakalıyor. Yani Ceg bomba gibi dönmüş ya. Vallahi özlemişiz arkadaşlar. Ben özledim en azından, öyle söyleyeyim. Siz ne düşünüyorsunuz şarkı hakkında, yorumlarda belirtin.
Barmen daha sık tazelesin. Biri 10 kala bir sahnedesin. Sabah 10 kanabis mahkemesi. Getirmiyor ki para bir saadet. Burası daha çok bir hapishane. Gözden uzağım, veremem size bir magazin malzemesi. Moruk bu piyasa benim zindanım. Benim bir salım, ben bir insanım. Elimde satır, ben değil bir sapığım. O yüzden attırma tepemi sakın sakın. Calı hep bir satır, karın deşen çek mizahı. Mikrofon başında Cengiz Hanım. Bu kalem ve kağıt tek teçhizatım. Artık işin
Gerçekten zımba ya. Sözler çok iyi. Ceg'i özlemişiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Dilediğin şeye dikkat et çünkü gerçekleşebilir, gerçekleşebilir. Gülümsüyorum her gün lakin gerçek neşe değil, gerçek neşe değil. Yine o aslında Ceg'teki humor anlayışının yanında o karanlık havayı da görüyoruz, biliyorsunuzdur. Yani Ceg dinleyenler zaten biliyordur Ceg'in ne kadar karanlık olduğunu, karanlık bir yanı olduğunu. Artık daha sık mazeretim, barmen daha sık tazelesin, bir on kala bir sahnedesin, sabah 10 kanabis mahkemesi. Burada zaten başına ne gelenleri anlattığını biliyorsunuz. Objection, your honor. Gezilmiyor ki para bir saadet. Burası daha çok bir hapishane. Gözden uzağım, veremem size bir magazin malzemesi. Shut the fuck up. Moruk bu piyasa benim zindanım. Beni bir salın, ben bir insanım. Elimde satır, ben deli bir sapığım. O yüzden attırma tepemi sakın. Sakın calı, hep bir satır, karın deşen Ceg mizahı. Mikrofon başında Cengiz Hanım, bu kalemle kağıt tek teçhizatım. Güzel, bayak ya. Ceg aslında şunu söylüyor. Sizin o afra tafralarınız bir yana, ben kendim gibi yaşıyorum bu hayatı. Ben bir insanım. Siz ne bok yiyorsanız ve sizin ne bok yediğinizi ben biliyorsam ben de bazıları yiyorum. Hiç öyle kendinizi hiç bok yemiyormuş gibi göstermeyin boşuna ya getiriyor lafı. Ona göre yaşıyorum hayatımı ve beni salın, beni yargılamayın, ben kendi yolumdayım'a getiriyor. Kıyak aslında günümüzde herkes biliyorsunuz birilerini yargılamayı dert edinmiş, hatta meslek edinmiş sanıyorum. Bu yargılamalarla bir şekilde bir gelir elde ediyor ki bu kadar peşinde bu işin, neden bu kadar peşindeler anlamıyorum. Artık işin feriştahıyım, her düşman lavuk tedirgin, hala başarıya iştahlıyım. Sıyırmak gibi tavuk kemiğini. Güzel. Burada Erol Taş geldi aklıma. Bir tavuk yiyişi vardır, bilmem bilir misiniz?
İstiyorsun.
Periştayım, her düşman lavuk tedirgin. Hala başarıya iştahlıyım. Sıyırmak gibi tavuk kemiğini, deliler gibi pişmanım. Bu tılsımın kabuğu delindi. Çünkü dileğim bir Messi tarafından kabul edildi. Dilediğin şeye dikkat et çünkü gerçekleşebilir. Gerçekleşebilir. Gerçekleşebilir.
Evet, klibin sonunda bir konuşma yerleştirilmiş, monte edilmiş. Fena değil tabii. Ben şarkıyı daha çok tuttum arkadaşlar. Yani hemen videoya da like'ımı atıyorum. Neyse, hiç vakit kaybetmeden Chef Bi Senin Yüzünden şarkısına ya. Gerçekten acayip yoğun ya. Daha başlar başlamaz ciğerimizi deldi. Bir önceki şarkısında da zaten böyle bir duygusal hava vardı. Biliyorsunuz zaten o Black VVS'te. Ama burada daha böyle duygu yoğun bir şeyle gelmiş. Hemen bakalım kim ne yapmış. Bayağı beat de bayağı acayip ya. Evet, Chef Bi Samet Arslan demiş. Prodüktörlüğünü Samet Arslan üstlendiği Chef B'nin entegresi senin yüzünden sizlerle. Bu kadar. Kıyak. Sözlere bakalım. Senin yüzünden, hepsi senin yüzünden. Şimdi kimdesin sen? Şimdi neredesin sen? Tam derken her şey yoluna girdi. Düştük kalktık bir anda bittik. Üstümde siyah bir kapüşon. Aklında sen ve yağmur yağıyor. Şimdi kimlesin sen? Şimdi neredesin sen? Düşünemiyorum. Seni bulamıyorum. Buradan çıkamıyorum. Kurtulamıyorum. Hepsi senin yüzünden. Güzel güzel. Ben sevdim şarkı. Darma duman etti ya. O nasıl ses? Üf, güzel şarkı. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka belirtin arkadaşlar. Merak ediyorum fikrinizi. Evet arkadaşlar, kıyak olmuş şarkıyı da bitirdik. Ben hemen like'ımı da atıyorum müsaadenizle. Videonun sonuna geldik. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.